Bu lahmacun.
Bugünkü lahmacun, aşçıbaşımız bugün lahmacun yapacak, akşam servise başlayacağız bismillah.
Bir buraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya.
Ha, iyi, tamam. Evet, bugünkü lahmacunun menüsü. Başım kolay gelsin. Akşama Lahmacunlarımız hazırlanıyor.
Sağ olasın, teşekkürler. Evet, hazır. Allah nasip ederse. Saat 5.30'da.
Aşçıbaşı, bunun hamurun rengi niye böyle? Şey He?
Buğday unu olduğu için beyaz unumuz kalmadı. Yetersiz oldu.
Ne unu dedim buna sen?
Buğday unu.
E, kepekli mi oraya?
Kolay gelsin aşçıbaşı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şey mi yapacaksın?
Ayrıyeten- Yok, Acısız yaptım.
Acılı mı yapacaksın? Nasıl olacak?
Yarısını acı.
Konuşturuyor bugün.
Ve dinlenmeye kalıyor.
Ne kadar dinlenecek aşçıbaşı?
Yarım saat.
Tamam. Yarım saat sonra yine geleceğiz. Afiyet olsun. Sakalı göster. Hepinize. Tamam. İçin malzemesini de hazırlamış lahmacunun. Aşçıbaşının dünyayla temas kurduğu penceresi. Bak.
Lahmacun var.
Ha, fırında pişiyor. Ha. Ben yapacağım şey yap. Koyacağım zannediyorum. Evet. Fırında pişiyor şimdi aşçıbaşının lahmacunları.
Benim içinde kapya biber var. Kapya kırmızı biber.
He.
Isot var. Soğan var.
Bu şeyin içinde.
Hafif sarımsak var. Hafif zeytinyağı var. Tuzumuz var. Kıymamız var.
Zeytinyağımız.
Hakiki zeytinyağımız.
Made in İtalya mı? Made in İtalya galiba.
Pırasa. Zeytinyağlı hakiki pırasa.
Bu öğlenki yediğimiz zeytinyağlı, hakiki zeytinyağlı.
Pırasa.
Pırasa.
Evet. Kıymalı makarna sebzeli.
Öğlenki yemi menümüz.
Öğlenki.
Yani artan menüleri böyle aşçıbaşım saklıyor.
Yok, İsteyene de veriyoruz.
Akşam isteyene veriyor.
Bu ayrıyetten şimdi badenici olanları da ayırıyorum.
Evet.
Kalan olursa bunları veriyorum. Yiyen olursa da veriyorum.
Evet, aşçının fanın çalışıp çalışmadığını testini böyle yaparlar.
Fanım çalışıyor. Hiç sıkıntı yok.
Burası yarım çalışıyor ama ortası çalışıyor, oradan azalır, oradan almaz. Demek ki fan küçük olduğu için içeriden alır. Masanın son hali. Aşçıbaşımızın servisleri açmış. Salatamız içinde her şey var maşallah. Akşam menüde yediğimiz sarımsak. Burada kepekli ekmek, beyaz ekmek. Sabah kahvaltısından kalan yumurtalar. Akşamki lahmacuna hazırlanan menümüz de böyle.
Evet, üstü pişti.
Şimdi altına.
Üstü, evet, altı. Bunda altı pişti, üstü.
Daha var değil mi? Daha var. Oo maşallah kabarmış ya. Evet.
Neyse.
Bunun işlemi tamam galiba. Ha, evet. Adam başı birer tane mi aşçıbaşı?
Birer olur. Büyük boylardan veriyorum. İkişer olur.
Ha, iki çeşit var. Bir küçük bir büyük.
Evet.
Değil mi?
Bir buçuk yaparım.
Ondan bir tane, evet. Akşamki öğlenki yemekten artan zeytinyağlı pırasa.
Rengi kahverengi ya.
Nasıl aşçıbaşım?
Rengi diyorum, kahverengi. Tam anlaşılmıyor.
Evet, şimdi aşçıbaşı kaç yaşından beri aşçıydın?
93'te babamın yanında bulaşık yıkamaya başladım.
Lokanta.
Lokantada, restoranda rahmetli babamdan Allah mekanını cennet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onun mesleğini yürütüyorum. Allah nasip ederse devam edeceğiz yine mesleğe. Allah uzun ömürler versin hepimize.
İnşallah.
Karada denemedin mi hiç böyle restoran?
Dükkan açtım ben. 2 sefer dükkan açtım. Bir sanayide veresiyeden battık. Onlar ya ben unuttum da falan da filan da muhabbeti var.
Değil mi?
Tabii. Ama çıraklar helal olsun.
Hafta sonu getirip yatıyor taşlığını alınca.
Cumartesi günü akşam saat 5'te gelirler. Hemen pazartesi günü yine kapımız açık olsun diyor. Tamam dedim, her zaman beklerim. Ama patronları yok, yaramaz.
Yatırmadı.
Yerler yerler giderler. Ondan sonra Asım karttan öde. Ondan sonra iflas. Kasaba ver öde. Ekmek öde. Kumanya al öde toptancıdan. Ondan sonra
Sanayide zor gider de diğer yol geçen üzerinde, yol üzerindekiler biraz daha ha pandemiye denk geldi.
pandemide de pandemiden önce de vardı benim dükkanım. 7-24 saat açıktı dükkan benim. 5 kişi çalışıyordu yanımda. Pandemi girdiği zaman olay bitti. Küçük esnaflar bitti. Olsun, vardır bunda da bir hayır dedim. Geldik gemiye. Buna da şükür.
Gemilerde kaç senedir gemilerdesin?
90 2016'da geçtim şeye. İlk gemime, firmaya. Gemici olarak çalıştım. Oradan Allah razı olsun Suvar Bey'im vardı. Dedi sen dedi şeye geçeceksin, mutfağa. Tamam dedim, aynı böyle kuru yüktü. 3000 tonluk gemi.
İlk gemici çalıştın.
İlk gemici çalıştım. Gemicilik de zor, aşçılık da zor. Her şey zor gemide. Merak edenlere buyursun gelsin. <laughs> Beklerim.
Direkt aşçı olarak niye gelmedin de gemici başladın?
Bir bakayım dedim ortama nasıl gidiyor, yapabileceğiz mi, yapamayacağız mı?
Gemici daha iyiyse gemicilik yaparım.
Bakalım neyi gösteriyor. Baktım iyi, 5 ay falan çalıştım. Ondan sonra tekrar tavuklu pilav yaptım. Tavuklu pilav, nohutlu.
Gemiciyken.
Yok. Gemiden ayrıldıktan sonra dışarıda, yol üstünde, yol kenarında.
Ha dışarıda. Onu nerede yaptın? Yol üstünde.
O da tuttu.
O neredeydi?
Ondan da o da şeydeydi. Sinop Ayancık'ta.
Ha.
Güzeldi.
Onu niye bıraktın?
Bıraktım, ondan sonra yine tekrar gemilere çıktım. Gemileri yine yaptım, devam ettim. Bıraktım, tekrar dükkan açtım. Pandemide de battık. Yine geldik.
Pandemide batan çok oldu.
Evet. 2,5 sene diğer başka tanker gemisindeydim. Barçlarda. Şirketin ismini vermeyelim.
Dahili çalışan.
Daire, evet.
Onlarda çok şey olmaz ya. Orada personel az.
Evet, 8 kişiydik. Allah razı olsun, Suvar Bey'im vardı. Bin kere razı olsun. Çok değerliydi. Sizlerin iyi olması çarşıbaşı. Çok değerli.
Biz mikrofonu getirmedik, senin sesin az çıkacak.
Süper, süper. Kuzu, kuzu, kuzu.
Olur öyle şeyler ya. Yok. Nazar edecek bir şey yok ki. O yırtığı bana verirsin.
Yok yok, ben onu kapatırım. Çerçeve.
Evet, bundan sonrasını açacağım. Bir de açmayı yapalım.
Tepsiye göre.
Evet, Fiter acıkmış. Geldi.
Gelsin.
Acıktı. Fiter acıktı.
Fiter acıktı, çok acıktı. Bekliyorum. Aşçıbaşı, lahmacun.
Fiter bugün çok çalıştı.
Ya çalıştı bugün.
Ona fazla ver.
Ona 5 tane vereceğim. 5. Küçük lahmacun.
Fazla isteyene.
1,5.
Ha, 1,5'ta yapıyorsun. Gemide aşçı olmak, karadan bakmakla değil, bir olmaz değil mi aşçıbaşı?
Yok yok.
Herkesi memnun edemiyorsun.
Yok yok, herkesin isteği farklıdır. Biz de elimizden geleni yapıyoruz çarşıbaşı.
Kaç gemide çalıştın aşçıbaşı?
Efendim?
Kaç gemide çalıştın?
Bu benim bir, iki, üçüncü gemim. Ben hep ara verdiğim için çarşıbaşı.
Çalışıp gidiyorsun.
Gidiyorum.
Dükkan açıyorum.
Bir dükkan açıyorum. Ondan sonra batıyoruz.
Batıyor. Bir daha geliyorsun.
Yine bir daha geliyoruz. Yine batmadık. Allah'ımıza bir şükür. Şu an iyiyiz.
Çalışıyor mu şu anda?
Yok, şu an çalışmıyorum. Ben devir ettim dükkanı.
Ha.
Ondan sonra gemiye geldim.
Devam etseydin.
Şimdi Allah nasip ederse edeceğiz bakalım. Nasip olursa.
İstanbul mu Sinop mu?
Sinop. Yok Sinop'a geçeceğim. İstanbul yok. Nasip olursa.
Evet.
Bir de yakmayalım lahmacunu.
Onu da çekeriz yanmış halini. Yok, daha çok, daha çok.
Süper.
Şimdilik bu kadar. Bir de akşam yemek dağıtırken gelelim.
Evet.
Bir de o zaman çekeriz.
Evet.
Şimdilik aşçıbaşım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Akşam 5.30'da görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah selamet versin.
Selametle. Sağ ol.